E T S ikide sıfır kamerası açma, konsolu kullanma ve, e, kamera hızını ayarlama konusunu ne zamandır işlememiştik. Gerçi bununla alakalı birkaç tane videomuz var YouTube kanalımızda ama güncel bir video çekmek icap etti. Ne zamandır çekmedik. Çünkü, e, E T S ikide sıfır kamerasını açmak son derece faydalı, iyi bir şey mutlaka olması gerekiyor. Ha, bilenler elbette bilir ama her geçen gün aramıza yeni yeni E T S ikiciler katılıyor. Bilmeyenler için çekiyoruz zaten bu videoyu, bilenler için değil. Şimdi E T S ikide sıfır kamerasını açmanız için öncelikle size üç tane kod vereceğim. Videomun açıklama kısmında bunları vereceğim zaten size. Bu üç tane kodun ayarını değiştirmemiz lazım. Nedir bu kodlar? Bakın şuradan göstereyim. Bir tanesi U S G Developer, diğeri U S G Console ve diğeri U S G Fly Speed. Bu U S G Developer dediğimiz kod sıfır kamerasını aktif eder çocuklar. U S G Console ise adı üzerinde konsolu açıp kod girebilirsiniz ve oyuna kod yardımıyla müdahale edebilirsiniz. Üçüncüsü ise U S G Fly Speed. Bu da hani sıfır kamerasını açmıştık ya, sıfır kamerasının gezinme hızı, gezme hızını ayarlamamızı sağlayacak. Abi bunun için önce bilgisayarıma çift tıklayın. Belgelerime gelin. Euro Truck Simulator ikiye gelin. Şayet Euro Truck Simulator iki oynayacaksanız. A T S oynayacaksanız A T S'yi açacaksınız. Euro Truck Simulator iki dosyasına açın abi. Bakın aşağıda config dosyası var. Gördünüz mü? Daha önce ben Notepad'de açtığım için Notepad simgesi gözüküyor burada. Fakat siz ilk defa işlemi yapacağınız zaman burada şöyle gözükecektir ve siz bunu sağ tuş yapıp Notepad'le bunu açmanız gerekiyor. Bakın şurada Notepad'i seçip tamam diyeceksiniz ve ilk defa Notepad'le açacaksınız. Zaten bir defa Notepad'le açtıktan sonra bir daha aynı işlemi yapmak zorunda kalmayacaksınız. Abi config dosyasının üzerine çift tıklıyorsunuz. Şöyle bir pencere çıkıyor. Şöyle ekranı büyütelim. Ve bu dosyanın içinde oyunun kodları mevcut. İlk kodumuz neydi abi? U S G Developer'dı değil mi? Bunun için kontrol F yapabilirsiniz. Daha hızlı kodu arayıp bulmak için. Yani deve bile yazsanız sonrakini bul dediğiniz zaman burada bakın hemen aşağıda çıktı. Gördünüz mü? U S G Developer. Bu kod sizde daha önce işlem yapmadıysanız bende bir gözüküyor. Bakın sizde sıfır gözükecek çocuklar. İşlem yapılmamış hali U S G Developer ve sıfır değeri bulunmakta. Biz bunu bir yapacağız. Şu sıfırı silip bir yapacağız. İşlem bu kadar. Bu kodu bir yaptığımız zaman oyun içerisinde sıfır kamerasını açmamızı sağlayacak. İkinci kodumuz ise konsoldu. Bunun için yine kontrol F yapıp Jones yazabilirsiniz örneğin. Hemen çıktı bakın aşağıda. Yalnız şu değil çocuklar. Bakın uset G console state sıfır. Bu kod değil. Yanılmayın. Bu kod üzerine değişiklik yapmayın. Hemen altındaki kod bakın. Uset G console bir yazıyor bakın. Bu kodda da siz daha önce bir işlem yapmadıysanız bu tırnak işaretinin içi sıfır olacaktır. Siz bunu bir yapıyorsunuz. Bu yapacağımız işlemde bu koddaki yapacağımız değişiklikle oyun içerisinde konsolu açabilmiş olacağız ve oyuna kod yardımıyla gerekirse müdahale edebileceğiz. Üçüncü kodumuz ise Fly Speed. Bunu kontrol F yaparak bulamıyorum ne hikmetse çocuklar. Buradan arayarak bulabilirsiniz. Biraz daha aşağılarda olması lazım. Evet, şurada bakın uset G Fly Speed. Ben bunu elli olarak ayarlamışım. Birazdan nedenini söyleyeceğim size. Bu siz de bir işlem yapmadıysanız sizde yüz gözükecektir. Ben bunu elli yapıyorum. elli olması idealdir. Bu kamera hızıdır. Hani gökyüzüne çıktığınız zaman dolaşıyorsunuz ya kamerayla. O kameranın hızıdır bu. elli idealdir. yüz yaptığınız zaman biraz hızlı oluyor ki birazdan göstereceğim. Ee, kontrol etmesi zor oluyor çocuklar. Bu kodu da şu tırnaklara dokunmadan içindeki yüz değerini, normali şu şekildedir. yüz değerini elli yapıyorsunuz. Tırnakları silmeyin ama. Tırnakları silerseniz hata alırsınız. Ve üç tane kodda yapmış olduğumuz değişikliklerden sonra yukarı doğru geliyorsunuz. Dosya deyip çalışmanızı kaydediyorsunuz. Kaydetmeyi unutmayın. Yoksa yapmış olduğunuz değişiklikler kayıt olmaz. E, boşa gitmiş olur. Evet, burada bizim yapacağımız işlem kalmadı. Şimdi çıkalım buradan abicim. Buradan da çık. Açalım oyunumuzu. Nerede bu E T S? Aç abi. Heh. Bir açılsın bakalım. Oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuza girdik. Şimdi hemen bir sür diyelim abicim. Şimdi sıfır kamerasını çalıştırabilmemiz için F sekiz ile F dokuzun klavyenizde bulunan F sekiz ile F dokuz tuşunun tam ortasında bir tık altında kalan sıfır tuşu var. Sıfır tuşuna basıyorsunuz ve sıfır kamerası aktif hale geliyor. Daha sonrasında ise klavyenizin numlock tuşlarını kullanarak dokuzla yükseliyorsunuz. Gördünüz mü? Tabi mouse'u da elinize alıp mouse'tan da yardım alabilirsiniz. Yönünü değiştirmek için. dokuzda yukarı çıkabilirsiniz. sekizde aşağıya inebilirsiniz.
beşte geri gelebilirsiniz. üç ile alçalabilirsiniz. dört ile sola, altı ile sağa doğru hareket edebilirsiniz. Developer dediğimiz kod bu işe yarıyor. İşte sıfır kamerasını aktif etmek. Fly speed dediğimiz olay ise şu kamera hızı çocuklar. Bakın. Şu anda bu elli hızında. Şayet siz bunu hiç işlem yapmadan yüzde bırakmış olsaydınız bu iki kat daha hızlı olacaktı ve kontrol etmenizi güçleştirecekti. Gördünüz mü? Bence elli ideal. Tabi size kalmış tercih meselesi. yetmiş beş de yapabilirsiniz, yetmiş de yapabilirsiniz ya da yüzde de bırakabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Peki sıfır kamerasından çıkmak için şu anda havadayız değil mi? Ne yapmamız lazım abi? Klavyenizde bulunan Q tuşunun üstünde bulunan bir tuşuna basıyorsunuz ve aracınızın içine geçiyorsunuz. Diyelim ki burada takılıp kaldım. Ne sağa gidebiliyorum ne sola gidebiliyorum değil mi? Belli bir noktaya ışınlanmak istiyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Tekrar F sekizde F dokuzun altındaki sıfır tuşuna basıp sıfır kamerasını aktif ediyoruz. dokuzda biraz yükseliyoruz. Nereye gitmek istiyorum? Örneğin şu anda aracımız nerede bizim abi? Aşağıda. Şöyle biraz şuraya doğru kamyonumuzu ışınlamak istiyoruz. Işınlama yapmadan önce, kamyonumuzu bırakmadan önce yola mümkün mertebe sıfır olsun çocuklar. Şayet siz şöyle yukarıdan kamyonunuzu bırakmaya çalışırsanız, diyelim ki şöyle biraz yukarıdan bırakırsanız kamyonunuzu, kamyonunuz ve dorseniz hasar alacaktır. E, o yüzden mümkün mertebe şöyle yola sıfır bir şekilde kamyonunuzu bırakmanız lazım. Bunu da nasıl yapacaksınız? Eskiden sadece F dokuz yetiyordu. Fakat artık e, yanılmıyorsam bir kırk üçten itibaren e, artık kontrol ve F dokuz yapmanız lazım. Kontrol tuşu da nerede? Shift'in altında. Yani Enter, onun altında Shift, onun altında kontrol tuşu var. Kontrol ve F dokuz yapıyorsunuz. Bu şekilde bırakıyorsunuz. Sorunsuz bir şekilde yer değiştirmiş oldu. Peki konsolumuzu nasıl açarız? Konsol kodu nasıl yazarız? Klavyenizin sol üst köşesinde Escape tuşunun yani E S C tuşunun altında bulunan çift tırnaklı E tuşuna basıyorsunuz. Bastığınız zaman şöyle bir konsol ekranı çıkacak karşınıza. Şu anda bir kar yağışı var. Diyelim ki ben bu kar yağışını iptal etmek istiyorum. Yağmasın. Bunun için de ne yapabilirim? G set, ondan sonra V ater, tabi bu kodları bilmeniz lazım. sıfır deyip gördüğünüz gibi şu anda yağışı kesmiş olduk.
Konsol kodu sayesinde. Sıfır kamerasını açmayı anlattık. Kamera hızını anlattık ve konsol kodunu kullanmayı anlattık. Aklınıza takılan bir şey olursa elbette YouTube yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar fırsat buldukça yardımcı olmaya çalışırım çocuklar. Aynı işlemi A T S için de yapabilirsiniz. Aradaki tek fark Euro Truck Simulator iki dosyasını açmıyorsunuz da A T S dosyasını açıp A T S'nin içindeki config dosyasından e, kodları değiştiriyorsunuz. Aradaki tek fark bu. Bu işlemin aynısını A T S'de yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bilgi paylaşım videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.